Evet beyler, herkese selam. Ee, çok kötü bir şey oldu. Yani ne güzel bir video çıkarttım. Fıstık gibi bir video ama nedense gürültü bastırma açık kalmış ve sesim habire kesilip durmuş. Yani video bok gibi olmuş açık konuşmak gerekirse. Neyse şimdi ee, aynı şeyi yapacağım. Bir tık farklı olacak. Bunda da şöyle düşünün. Önceki videomda bir ba- e, kamp bastık ama kampı alamadık. Niye? Çok güçlü, aşırı güçlülerdi. Şimdi tekrar deneyeceğim. Ama bu sefer e, chatten bir arkadaşım verdiği infoyla, hatta chat demeyeyim YouTube'dan e, bir yorum yazmıştı. Onu dikkate alarak yapacağım.
Glad it's my home.
Bir saniye, şunun bir hangisi o yemek isteyen? Şunun bir yemeğini vereyim abi.
What do you need from me?
Al kanka, benden daha bir şey isteme, şapalığa vururum sana. Neyse. Şimdi öncelikle herkese bir yoldaş yapalım. Herkes bir şuraya bir toplansın. dört tane silahsızlığımız var. Bu dört taneyi silahlandıracağım. E, ihtiyacı olanlara kalkan yapıp vereceğim. Ondan sonra o kampı basacağım abi. Hemen bakıyorum, bak şu kız silahsız. Şu aç olanlara hemen bir al kanka sen de.
I will leave soon. I'm too hungry to fight.
O salak şeyleri bana ver. Herkesi toplayacağım. Hı, güzel. Şimdi dört adet silahsızlığımız var. Bu ne demek oluyor? dört tane silaha ihtiyacım var. <coughs> Çok pardon. <coughs> Burayı keserim. Ee, evet. Elhamdülillah. <coughs> Çok pardon. Şimdi bakır külçe ve odundan sopa yapabilirim ama adamlara hiç hasar atamazlar ki bunlar bu silahlarla ya. Odun, kayış ve kabataş. Bak bu otuz vuruyor. Bu olabilir. Ama iki level güç gerekiyor. Öbürü bir level mi güç istiyordu? Bak bu hiçbir şey istemiyor. Bunu yapmam da olabilir. O zaman şöyle yapalım. Bir saniye. Savaş baltası. Odun, kayış, kabataş. Kabataş. Bana taş ver, gerisinin nerede olduğunu biliyorum. Taş hiç lazım olmadığı için genel olarak pek bilmiyorum. Ha. Kabataş bulduk. Şu üzümleri ver. Aç olan bazı şahıslar var. Onlara vereceğim. Kabataş aldım yine. Tamam. Odun orada var. Kayışlar da burada zaten. Hemen şunların yemeklerini takdim edeyim. Gel lan buraya.
My stomach is grumbling. If I don't eat something soon, I'll have to leave.
Al sen şunları. Öbürü kim?
How can I assist?
Gel buraya. Al sen şunları. Diğeri kim? Başka aç var mı? Oğlum ben sana yemek vermedim mi?
Ready to lend a hand.
Waiting for orders.
Tamam. Şuradan kayış alalım abi. on beş tane varmış. Ver şöyle biraz. Şurası dolu mu? Dolu. Şunları bırak. Hocam odun lazım ya. Kabataş fazla oldu ya. Neyse dur. Odun nerede biliyor musun? Odun şu en arkadaydı. Oradan odun alayım. Hemen bunları hızlı hızlı üreteyim. Sonra zaten hazırız. Tamam.
Bu sefer alabiliriz ya. Doğru oynarsam üçer tane üretebiliyorum. Üç tane üreteyim hemen. İnşallah şeyleri yetiyordur, güçleri yetiyordur da hepsine bundan veririm. Hallederiz bir şekilde. Hadi bakalım. Şu üretilsin. Hemen geliyorum. Evet, eee, çok fazla aç kalan var. Bir an önce şu sonucu da hazırlanıyor. Tamam, hemen yemek almam lazım. Çok fazla aç kaldılar. Birazdan isyan çıkacak yani. Üç tane üzüm ver. Geçen bu arada bak şu yazıyı okuyunca aklıma geldi. Geçen fight'ta bizim gerizekalılar dört beş kişi kaçtılar fight'tan. Biz eksik fight'a girdik. Ve bu çok sıkıntı. Fight'tan çık- kaçanlar oluyor.
You can count on me.
Kaçmamaları lazım. Kaçmazlarsa bu sefer alacağımıza inanıyorum. Biliyorum çok güçlüler ama yine de alabiliriz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Bu ne oğlum, herkes acıkmış ya.
No food, no fight. My growling stomach might scare them off, though.
Siktirin gidin yemek yiyin ya. Elimle besliyorum hepsini.
Just give the word, I'm ready.
Al kızım. Sıradaki. Diğerlerine şeyden yemek toplatacağım.
My stomach is grumbling. If I don't eat something soon, I'll have to leave.
Yolda giderken. Oğlum bana bir şey kalmadı. Neyse gel.
I'll be as useful as a rusty sword without food.
Herkes takip etsin. Aa dur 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 dur. Silahları vermedik lan. Durun tamam dur. Dur abi sen gel. Yakut Tayyip gücün yetiyor mu?
Ready to move.
Yetiyor. Oh. Al aslanım. Sıradaki.
I will leave soon. I'm too hungry to fight.
Silah olmayan Matilda.
Ready when you are.
Silah nerede kızım? Bak bunun yetmiyor. Gerizekalı mal. Bir tanesi de şey vardı. Güçlendirilmiş sopa.
I need a meal before I can fight.
Kim o? Ha şu.
Just give the word, I'm ready.
Senin gücün kaç? Gücün tamam gel. Bunu bana veriyorsun. Sen şunu alıyorsun. Ben bu senin sopanı şunu güçsüz elemana veriyorum. Son bir tane daha silahsız olması lazım. Kim o? Bu arkadaş. Yetiyordur gücün. Allah seni kahretmesin ya. Bir de erkek olacaksın ya. Yumrukla dal o zaman sen.
I'll be as useful as a rusty sword without food.
Bu eline kazma almış. Tamam bununki yetiyor. Buna savaş baltasını verelim abi. Bir tane salak var aramızda. Güçsüz. Ee, sen o yemekleri versene bana. İki tane sende kalsın yersin.
I can't fight on an empty stomach.
Şuna vereyim ben bu, bunları. O da bunları yesin. Bir tanemiz sıkıntılı, onu ne yapacağız?
Without food, my strength fails me.
Şurada şey vardı dur. Güçlendirilmiş sopa vardı. Hatırlıyorum. Evet burada. Nerede o tekrardan silahsız olan arkadaş? Durun bakayım. Ee, oğlum dursanıza. Geç oraya.
Heh, Bilge Ahmet. Al aslanım. Tamam, takip edin abi şimdi. Herkes silahlı. Şu an silahsız kimse yok, tamam mı? Yolumuz çok uzun. Ta şuraya gideceğim görev hedefi olarak. Yolum çok uzun olduğu için videonun bu kısımlarını muhtemelen keserim. Ee, aç olan yine birileri var galiba. Aynen. Yolda bir meyve bahçesi görürsem herkese meyve toplatacağım. Kimse aç kalmayacak. Açlık sorununu çözeceğiz abi. Gel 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 gel. Seri beyler, seri beyler. Bak çeviklik farkını görüyor musun? Ben tam nereye gittim, bunlar daha geliyor ağır ağır. Çeviklikleri çok düşük ama geliştireceğiz mecbur. Böyle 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 gelişecek. Neyse, bu sefer bu baskın başarılı olursa diğer görev de böyle bir e, mahkum kurtarma görevi. Onu da yapabileceğiz. Onu da yapacağım ve yeni ana hikaye görevi açılacak. Ve inşallah aksiyonlu bir görevdir. Böyle ne bileyim, gider baronu falan görürüm. Baronla kapışırım. bir ve bir atarım, ne bileyim, anladın? Onları ben her türlü yenerim abi bir ve birde. Beni şu anda şu oyunda bir ve birde alacak adam yok. Ben kendime şu blok koyma konusunda aşırı güveniyorum. Neden bilmiyorum. Tabii ki belki benden daha iyisi vardır. Ama bilemem. Neyse, şu an aç kalanlarımız var. Onlara dur, ah şurada şey yapalım. Parayla yemek alalım. Beyler meyve topla. Meyve dedin abi. Çabuk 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 çabuk. Karnı aç olanlar bir meyve toplasın.
River, hello, how can I help?
Sen bana bir yemek sat bakayım. Satın al. Izgara balık. Tütsülenmiş balık. Ver abi şunları. Sen de bugün eve erken git hadi bakalım. İyi satış yaptın, git eve. Evet hocam, şöyle devam. Onlar meyvelerini toplaya toplaya geliyorlar zaten. Follow my lead. Birisi hala aç ya. Şu açı bir doyurak. Nerede o? Aç olan hanginiz? O zaman oyun mu bug'a girdi? Sağ üstte aç gibi. Ha şu mu? Evet. Kızım sen niye açsın?
Sorry, I'm too hungry to battle.
Ha diyor ki üzgünüm. Açım ve savaşamam diyor. O zaman karnını doyur. Sıkıntı çıkmasın hacım, hadi. Hadi. Böyle gidiyoruz değil mi? Aynen şu şekilde yolu dümdüz takip ediyoruz.
Evet beyler, şuraya kadar gelin. Sonra şöyle gidelim. Az kaldı. Yani videonun yedinci sekizinci dakikası yola çıktım. Şu an on altı dakika olmuş video. Bu ne demek oluyor? sekiz dakikadır yürüyorum. Gel abi, gel gel gel. Böyle devam. Ne var burada? Kurt. Kurt aynen. Abi yolun büyük bir kısmı bitti. Yani ta şuradan şöyle geldik. Yolun yüzde altmış, altmış beş, hatta yüzde yetmişine yakın. Aynen yüzde yetmişi bitti. Çok az kaldı, hadi. Hadi beyler, ha gayret. Biraz zor olacak. Neden? Çünkü ben normalde sağlam oklar olduğu için sağlam oklarla iki kişiyi hani bir kafa atışıyla falan en azından bir kişiyi düşürüyordum okla. Sağlam piyadeyi düşürüyordum. Ondan sonra oynuyorduk. Ama bu sefer basit okumuz var ve çok az hasar atıyor. İnanın çok az hasar atıyor. Yine biri acıkmış, kafayı yiyeceğim. Yani sövmemek elde değil. Şurada sağlam bir grup var. Onların gitmesini bekleyebilirim. O sırada yemiş varsa aynen. Şunları alayım. Şunları ver. Yemiş çalısı. Ver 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 ver. Nerede o acıkan? Toplan abi. Gel ya, bak bu sefer herkeste silah var. Hadi lan, güveniyorum lan bu sefer size. Bu sefer alacağız. Bak bunların hepsi şey, en arkadan gelen gerizekalı muhtemelen. Aç olan arkadaş. Değil mi? Evet. En arkadan gelen mal acıkmış.
Sorry, I'm too hungry to battle.
He he tamam ha. Anladık. Ebenin nikahı o kim oğlum? Bu ta en arkadan geliyor eşek. Hadi beyler, hadi. Hadi. Önceki videoda da söyledim, şimdi de söyleyeyim. Bu benim bir önceki kurtardığım mahkumun kafesi. Mahkum orada. Oğlum bu ne? Her yerden haydut ordu diyeyim. Hatta ordu değil, birlik. Haydut birliği geçiyor her yerden. Şöyle gelin beyler. Onlara çok yaklaşmadan geçelim. Onlarla fight diyeceğiz ama ileride. Şu an değil. Şu an bizim önemli bir görevimiz var. Onu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ona gidiyoruz. Dikkatiniz dağılmasın. Aynen şöyle gideceğiz. Şurada da bu arada gizli bir kamp var. Neyin kampı? Bilmiyorum. Map'te hani orada bir kamp olduğunu söylemiyor. Ama gizli ve güçlü askerler olan, bak gözüküyor. Ben görüyorum şu an. Videoda gözüküyor mu bilmiyorum ama gözükmesi lazım. Şu an gözükmüyor ama az önce ha, bak gözüktü şu an, bakın adam yürüyor. Orası köy değil. Kamp. Savaşçılar var orada. Galiba brigantlılar var, bilmiyorum.
Bakalım hayırlısı. İleride bir görevi çıkarsa gidip basacağım oraya da. Bak görüyor musun? Asker bak bak solda. Muhafız. Bak görüyor musun bayrakları? Aynen bunlar brigand. Ama orada ne yapıyorlar bilmiyorum. Gidip dalsam, tabii şu an değil, ileride belki deneyebilirim. Mevzu çıkacak. Büyük mevzu çıkar. Ben şu an birlik sayım üç, yani sağlam. Zırhlı mırhlı yaptığım adam sayısı üç. Onu altıya çıkaracağım yakında. Bir üç tane daha adamı donatacağım. Ama şu an değil. Şu an şu ana hikayede biraz ilerlemek istiyor canım. Çünkü bir yerden sonra loot insanı bunaltıyor abi. Ciddi anlamda bunaltıyor. Daha yapmak istemiyorsun. Geride kalan adamımız yok. Şu Mert yok abi. Şu Mert çok hantal ya. İnsan bu kadar hantal olamaz. Bak görüyor musun? Bak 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 bak. Brigand bayrağı o ya. Aynen aynen. Brigand bunlar. Evet beyler az kaldı. Haydutlar mı? Bizim birlikte şey yapmasın aman diyeyim. Bizim adamlara bulaşmayın. Ya net alırız, almama gibi bir durum yok da. Bir iki kişi bile ölse dediğim gibi bu kamp zor bir kamp. Bana zarar olur. Zaten birazdan göreceksiniz. Gelmek üzereyiz. Hiç kimsenin ölmemesi lazım. Sona ben bile sadece ben kalsam veya işte sona bir kişi kalsa ben de öleyim. Mühim değil. Ama bizim o kampı almamız şart abi. Şimdi dur, yemek var mı üstünde? Şunu tüket dayı. Şunu tüket abi. Merhem neymiş? Anında bir miktar can iyileşmeni sağlar. Yok bu ben bana iyileşmeye gerek yok. Ha, ama anında şimdi fight'a gireceğim. Fight'ta çok baktım hasar aldım, o me- merhemi kullanayım. Tamam olur. Gel. Bu arada kampa vardık. Vardık. Bu arkadaşlar da gelsinler. He diyelim. Şunlar haydut olmasın. Tamam kurt. <clears throat> Oraya gidelim. Biz o kurtları öldürürken bizim ekip gelir. Gelir şurada. Gel lan buraya yavşak. Abi bana niye saldırmıyorsunuz ya? Tamam onlar öldürsün. Fark etmiyor. İlla ölmek istiyorsunuz. Ben kampa ilerliyorum. Bizimkiler gelir. Heh, kamp şurası. Evet beyler geldik. Çok şükür geldik. Yani çok zorlu bir kamp mı? Bakarsak beş kişi gösteriyor ama beş kişi değil, imkanı yok. beş kişi olamaz. beş kişi her türlü kazandık ama değil. Ya buradan baktığımda bile ben şu an göz ucuyla altı kişi saydım.
Sadece gözlemle altı kişi saydım. Şu kurt mu kurt? iki, dört, altı. Aynen doğru saymışım. Sağlam adamlar oğlum, baksana mızraklı kalkanlı filan. Beyler hadi hadi. Hadi kimse geride kalmasın. iki, dört, altı, yedi kişi daha gelecek hadi. Şunları indireceğiz abi. Size güveniyorum beyler hadi. Birazdan ekranın solunda böyle bir sürü yaralandı yazacak. Hep bizimkiler ölecek ama yapacak bir şey yok. Ne olursa olsun, ne olursa olsun almam gerekiyor. Bir tane salak kaldı, onu bekliyoruz. Sonra saldıracağız. Emir dediğimde pozisyon hareket değil, fight abi. Fight demiyor mu? Yok tamam o zaman. Otomatik ben daldım mı bunlar da dalacak. Hikaye bu. Şimdi biraz yaklaşayım. Beni görecekler ama şu okçuyu vurmam lazım bak. Oyun kasma. Çok önemli bir andayız şu an. Vurdum, bir daha vur. Abi okçuyu atıyorum. Okçu nasıl kalkan şey yapabilir ya? Bak biri direkt yaralanmış, görüyor musun? Biri direkt direkt. Daha kavga etmedik. Fight çıkmadı. Oğlum nasıl? İmkansız, adama dört tane ok vurdum. Baksana ölmüyor. Evet beyler yenildik. Beyler yenildik. Abi imkansız o zaman ya. Vallahi imkansız bak. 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 Adamlardan bir kişi ölmedi kanka. Bir kişi. Adamlar hala altı kişi. Yok ya, buraya ne yapmak lazım kanka? Ben buraya gerçek oyuncularla gelmem lazım. Bir de adamlar çok güçlü. Bak adamın zırhını görüyor musun? Bak şu adamın zırhını görüyor musun? Yani bu oyunun şeyi, sıkıntısı bu. Bana şu anda verdiği görev için. O kim lan? Bizim köylü mü kaçıyor? Vay yavşak. Bizim köylüler yine mi dalmamış? Kaçan mı olmuş? Allah belanı vermesin senin ya. Neyse abi yapacak bir şey yok. Bakayım. Bakayım nerede? Baksana abi gerizekalı. Mal. Neyse yapacak bir şey yok. Ben gideceğim loot alacağım. Sonra tekrardan gelişip deneyeceğim. Çünkü yok abi, imkan yok. Şu andaki potansiyelle o kampı almak imkansız. Ben, ben bile zayıfım, sana öyle söyleyeyim, anladın mı? Ben kendimi şu anda çok geliştirdiğimi falan sanıyordum ama ben bile zayıfım bayağı bir. Şu operation nasıl bulacağım? Bu işçileri nereden alacağım? Onu da bilmiyorum. Araştırmayı falan deneyeceğim bir şekilde. Yapacak bir şey yok. Canım sıkıldı yine. Sinir oldum. Neyse. İnşallah bir dahakine, bir dahakine zaten dediğim muhtemelen bir ay sonra falan deneyeceğim bu kamp basmayı. Yani başka işleri çekerim. Onu çekmem. Çünkü çok zor gerçekten. Başka bir şekilde halletmeyi deneyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.